Merhaba arkadaşlar, yeni bir Dead Space serisine hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son pek de gitmemiz gerekmeyen bir yere gitmiştik. Ee, açıkçası bu mekan beni oyunun geçtiğimiz mekanlarına nazaran en çok geren yer oldu. Her an arkamızdan bir şey zort diye çıkacakmış gibi geliyor. Aha, havasız mekan. Bir tane oksijen emici var. Evet, nerede koruyucuların? Bu kadar mıydı? Aa, bu kısım çok basit olmuş. Ve bu elemanların bir şey düşürmüyor olması da ayrıca sinir bozucu. Ee, her Dead Space partında yaptığım gibi bu partta da biraz Fallout dörtten bahsedeyim. Oynamak istiyorum ee, açıkçası ama bin seksen p monitör aldığım için maalesef oyunu açmaya bile korkuyorum. Zira dokuz yüz p'de e, kırk F P S'le orta ayarlarda, orta yüksek ayarlar karışık oynuyordum. E, bin seksen p'de low ayarlar, yani en düşük ayarlarda filan otuz F P S alacağımı düşünüyorum ki bu da yani ayarları e, sona düşürüp sırf video kaydı alabilmek için çamur gibi ekranda oynamak benim yani katlanacağım bir şey değil. Zaten Fallout dört gibi çok çok bayılmadığım bir oyunu tekrar oynuyorum video için. Artı üzerine çamur gibi grafiklerle oynamak üzgünüm ama ilgim dahilinde değil. O yüzden e, ekran kartı ne zaman alacağım? Şimdi ekran kartları yeni çıktığı için lönk diye üzerine atlayıp e, zarara girmek istemiyorum. Dolayısıyla şöyle bir on on beş gün daha bekleyip stoklara girmesini, fiyatların biraz daha düşmesini bekleyeceğim. O süre zarfında siz de benimle mecburen biraz bekleyeceksiniz. Elektriği ya, yukarıya zıplamamız lazım ama elektriğin kaynağını bulup stasislememiz gerekiyor diye düşünüyorum. Ama göremiyoruz yukarıyı, ne güzel. Elektriğin kaynağı yok. What the fuck? Ne yapacağız? Isaac, bence de kafanı kaşımanın tam vakti. Ha, şuymuş, pardon. Okey. Nereydi? Nereydi? Abi zıpla nasıl? Fuck this shit. Şimdi stasis bu. Sonrasında abi zıplayacağım mı bir yerlere? Gözünü seveyim, niye zıplamıyorsun? Allah Allah. Ben stasis'im kalmadı diyecektim. Niye bu kadar az gitmiş stasis'te?
Yes! Oh yes! Ne oldu? Bir tane daha var. Sesini duydum. Aha burada. Niye senden bir şey düşmedi? Hala düşmüyor. Allah Allah. Acaba zorluk seviyesine göre mi? Zira her düşmandan bir şey düşmesi gerekiyordu. Yön göstericimize bir bakarsak. O nasıl saçma bir gösterim öyle. Nerede?
That's the last one, Isaac. There's a switch in atmosphere control to restart the oxygen recycling. Once the air's clean, you can get into food storage. Isaac, I've been reading these reports. The crew all began having mass hallucinations. And, well, I just saw my brother on a security monitor. That's just not possible.
Evet, Kendra, umarım aklını kaybetmezsin. Diyor ki e, tüm mürettebat halüsinasyon görmeye başlamış bu olaylar ilk başladığında. E, buna inanmamın asıl nedeni de demin güvenlik ekranında kardeşimi görmem oldu diyor Kendra. Nereye gideceğiz? Yani Kendra da şu an çok parlak bir durumda değil. Aşağı değil mi? Bir şeyin yürüdüğünü duyuyorum. Umarım yanlış duyuyorumdur. Allah'ım nereye gideceğiz? Ne saçma bir gösterge bu ya. Evet. Şimdi geldiğimiz, evet, geldiğimiz yere geri döneceğiz ve hava filtresini aç.
Exiting zero gravity.
Ne diyor? Don't believe the lies. Yalanlara inanma. Read what they really... Ne diyor? Saying. Gerçekten ne dediklerini oku. Ha şey, işaretler, marked işaretleyicinin yazdıkları.
Peki. Halüsinasyonlar görmeleri tabii ki deliliğin ve bu şeyin yayılmasının ilk aşaması oluyor. Envanterdeyken yürümemiz güzel olmuş. Mermimiz bolca var. Heh. Özel atış modunu bir an unuttuğumu sandım. Kayıt tabii ki. Why not? Neden Stalker yapıyorsun dediklerinde de why not demiştim. Neden olmasın? Neden olmasın dostum? Sonuçta kafa dağıtıyoruz alt tarafı. Yeniden Stalker'a başlayacağımı söylemiştim zaten. Ama Stalker'a başlamadan önce bir sürprizim olacak. Ne olacağını söylemeyeceğim şimdi. Bir iki gün içerisinde görürsünüz. İnşallah. Allah nasip kısmet ederse. <laughs> Kendimden bile ümidi kaybetmiş durumdayım. O derece. Oha, ne oluyor? Bu muydu lan? Tabi bunda benim upgrade yapmış olmamın da etkisi var. Zira iki mermiye yaratıkları durduruyorum upgrade sayesinde. bin altı yüzü cebe indirdik. Her e, yaratıklı korku oyununda olduğu gibi tabii sona yaklaştıkça yaratık, gerilim, aksiyon e, artacak. Bunlar doğru orantılı şeyler. Ne olmuş? Bunlar texture'ın işlerine girmişler. Dümdüz gidiyoruz. Buralar neydi? Ananın! Allah belanı vermesin ya. Ne var burada? Oğlum insanın sonuçta löp diye çıkılır mı lan oradan? Gerçi e, Dead Space iki çıkarken kaç tane nodumuz var? iki tane. Dead Space iki çıktığında mıydı? Çıkarken miydi? E, ilk oyunda düşmanların bizi duvar arkasında spawn olmuş bir şekilde beklediğini itiraf etmişti yapımcılar. Tabi yine de insan bir tırsıyor. Sağlık puanı. Yes. Şimdi silahlarımızı abartabiliriz. üç tane hasar puanı vermişiz. O yüzden bayağı imba oldu silahımız. dördüncü hasar puanına doğru niye gitmeyelim değil mi? Şarjörü hızlı doldurmak mı yoksa kapasite mi? Tabii ki kapasite. Hasara bir puan kaldı. Ondan sonra imba bir plazma kesici silahımız olacak.
on dört mermi.
Isaac, where are you? Help me.
Dur bebeğim dur. Isaac daha kendisine yardım edemedi ya. Nicole bizimle bağlantı kuruyor. Neyse şimdi havayı temizlemeden önce bir save mi alsaydık? Ya da save almayalım. Şurada mağaza var. Oraya bir uğrayalım. Ondan sonra save alırız. Satılacak birkaç şeyimiz vardı. Şimdi geç envantere. Yarı iletken altın çip sat. Küçük hava tüpü sat. Işın enerjisi sat. Güzel. Şimdi yan tarafa gelince elbisemiz yok. Bir tane not alalım ki e, şey al- yapalım. E, elimizdeki plazma kesicisinin son hasar puanını verebilelim. Şimdi save'leyelim. Ondan sonra para saklıyorum çünkü para e, dördüncü seviye elbisede lazım olacak. O yüzden.
Flushing all air vents. Restoring nitrogen and oxygen levels. Food storage lockdown lifted.
Erzak deposu kilidi kaldırıldı. Erzak deposu git, normalde gitmeyeceğimiz bir yer ise gitmek lazım oraya. Çünkü erz, yani erzak deposu. Adı üstünde. Ha, burası mı erzak deposu? Dur bakayım. Evet, ana erzak deposu. Uuu, organizmalar tüm Ishimura'yı ele geçirmiş ya. Bu ne lan? Ses kaydı.
Hydroponics log, this is Doctor Cross. It's hard for me to believe what I'm seeing here. This is crazy. Absolutely crazy. I'm going to the mining deck. I hear that's where survivors are gathering. Jacob, I'll wait for you there.
Evet. Çok yorumlayacak bir şey yok. Nasıl sağ kaldığını asıl ben merak ediyorum. Hmm, ana erzak deposuna gidiş hala kapalı. Ne diyor? Besin filtresi.
Unknown antigen injected into the filtration system.
Damn it. The poison wasn't strong enough. It's still alive. Get in there and kill it before it contaminates the entire ship.
Alright. Çok basit zaten. Gemiye yayılmadan öldüreceğiz.
Entering zero gravity.
Oha. Neyi öldürüyoruz? Şunu mu? What the heck? Neredeydi diğeri?
Çıkart hadi. Fazla mı kolay oluyor ne?
Isaac, you did it. Hammond, do you read? Oxygen levels are returning to normal. Damn it. He's gone again. No sign of his rig anywhere. It's up to us now. I've got a plan to get off this ship. I've located an S O S beacon on the mining deck. If you can get down there and activate it, we might be able to send a distress call. Oh, God. I don't know how much Longer the door will hold.
Evet. Epik olması tasarlanan e, yalnız biraz bence sönük kalan bir boss savaşının ardından şimdiki görevimiz S O S sinyali göndermek. Hmm. Ha, şurada gördüm. S O S sinyalini buradan duyabilecek kişiyi merakla bekliyor olacağım. Ne diyor? Ha şey. Bu arada hiç mermimiz de kalmamış ha. Bol bol makineli tüfek mermisi bulduk. Gökte ararken yerde buldum mermiyi bu arada. Evet, geri dönüyoruz diye tahmin ediyorum. Var mı başka? Yok. Bunun düşürdüğü bir item da yok. Ne güzel.
Exiting zero gravity.
Bu neydi ya? Asansör ininin bitmiyor. Oyunun ana menüde yükle demesi bile bu kadar uzun sürmüyor ya. Allah Allah. Şey mi? Bu kod farkını çok mu uzun yapmışlar? Ne halt yemişler? Neyse, niye bitirmedim hala videoyu? Çünkü geldiğimiz yere döndük. Metroya. Metrolar demek chapter'lar demek. on iki chapter var. Bu da on iki metro demek. Sonraki chapter'a geçiş kısmında bırakacağım. Şimdi Ishimura'nın en üst kısmındaydık. Sonraki chapter bakalım neresinde geçiyor. Bildiğin gemiyi devre alem yapıp tekrar çalışır hale şey yapıyoruz, çeviriyoruz.
Bu sefer alt taraflardayız. Dark ve korkunç bir mekan bizleri bekliyor gibi geldi.
This may be our last chance of getting out of here alive, Isaac. There's an asteroid loaded up in the mining bay waiting to be smelted. If you attach the S O S beacon to it, you can launch it away from the ship to make a clean broadcast. The beacon's on the maintenance subdeck. You can launch the asteroid from the control room. <sighs> Damn, the control room is locked. It looks like they keep an emergency access key on the processing subdeck. Couldn't be easy, could it? I don't know how much more of this I can take.
Lan küfür edeceğim şimdi. Tüm pis işi ben yapıyorum. Oturduğu yerden bana bir şeyler söylüyorsun ve hala diyorsun ki bunu da, buna daha ne kadar dayanabilirim bilmiyorum. Ya bir yürü git. Deli midir nedir? Isaac dile gelip sövecek en sonunda. Şimdik. Oh yes. Ee, bir şeyler dedi. Kısacası boş verin ne dediğini. Amelelik yapacağız. Gemiyi gezeceğiz. Anahtar bulacağız. Anahtarı bulduktan sonra S O S sinyalini göndermemiz gereken yere gideceğiz. Bir asteroid fırlatacağız. Bla bla bla. Bu chapter'da buradan, bundan ibaret. Bir tane bench bulabilsek güzel olur. Şu plazma şeysini son upgrade'ine ulaştırırız. Store da çok güzel olurdu. Zira hiç mermim kalmadı. Bu ne? Kayıt merkezi. Bench bulduk. Güzel. Bir de store bulursak değmeyin keyif. Oh yes. Yes. Tamam, sonraki part görüşürüz. Overkill yapacağız. Hadi kendinize iyi bakın.